Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz çift kişilik, geometrik baskılı, nevresim takımı, 280 lira. Bayan, dikişsiz sütyen ve külot spor iç giyim, 200 lira. Porland, porselen 18 parça, 6 kişilik yemek takımı, 1100 lira. 24 parça yıldızlı porselen, yemek takımı, 1200 lira. Şeffaf, kapaklı Paşabahçe sürahi, 120 lira. 7 parça, granit tencere seti, 999 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 adet, vakum kapaklı akrilik lüks kırılmaz, füme saklama takımı, 92 lira. Granit, döküm tartı kalıbı, 165 lira. Karaca, Fulya 6 kişilik kahve fincan takımı, 320 lira. Çülü, kayık tabak seti, 299 lira. Alüminyum, üçlü cezve seti, 280 lira. Kadın, günlük açık burunlu sandalet, 299 lira. Metal, siyah 8 lambalı tutucu avize, 650 lira. Dekorasyonu duvar saati, 399 lira. Brillant, 3 parça döküm tava sahan, seti 18-20-22 santim boyutlarında, 410 lira. Karaca, 6 kişilik kahve fincan takımı, 399 lira. 12 parça çay seti, 245 lira. FMS, granit güveç seti, 1050 lira. 12 adet, el yapımı kahvaltılık çerezlik seramik kase, 359 lira. Çam, ayaklı şeffaf sunumluk, 100 lira. Jumbo, 6 parça midi tencere seti, 1850 lira. Yaprak, baskılı nevresim takımı, 285 lira. 6 katmanlı, çiçek standı, 490 lira. Türk, kahve makinesi 2 yıl garantili, 779 lira. 32 santim, boyutunda yanmaz yapışmaz, pizza tepsisi, 125 lira. Beyaz, gri akrilik banyo seti, 194 lira. Acar, 12 kişilik 60 parça yemek takımı, 2565 lira. Acar, emaye çaydanlık, 99 lira. Ultra, yumuşak peluş halı, 203 lira. 4 parça, yumuşak el havlu seti tanesi, 116 lira. Bayan, dantel dikişli geniş pantolon, 128 lira. 3 adet, boha kapitone baskılı yorgan seti, 890 lira. Taç, döküm cam kapaklı 7 parça tencere seti, 1590 lira.
Yumurta, haşlama kazanı, 70 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. La Sera 3 parça kavanoz, 170 lira. La 12 parça çay seti, 290 lira. Emaye, kapaklı çorba tenceresi, 350 lira. Masaüstü, döner kozmetik kutusu, 100 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 2 adet, ekmek pişirme tavaları, 350 lira. Erkek, günlük rahat pijama takımı, 290 lira. Karaca, Bella sızdırmaz termos, 1 litre kapasiteli, 399 lira. Altılı, dikdörtgen saklama kabı, 180 lira. 4 parça, kırlent kılıfı, 230 lira. Paslanmaz, çelik döner standlı baharat takımı, 549 lira. 3 adet, döküm tencere seti, 1450 lira. 24 parça mavi file porselen 6 kişilik yemek takımı 1299 lira. 4 adet, okaliptüs düz yaprağı kamyon, desenli mutfak havlusu, 255 lira. Fonksiyonlu diş fırçası kutusu tanesi, 75 lira. Yıkanmış kapitone yatak örtüsü, 856 lira. Borcam, sufle kabı kase, 23 lira. Bayan, elastik belli pantolon, 125 lira. Emaye, baharatlık, 180 lira. Ar Yıldız, 24 parça yemek takımı, 1599 lira. Tepsili, altılı kahvaltılık saklama kabı silikon kapaklı set, 97 lira. Korkmaz, kahvaltı takımı çeyiz seti, 750 lira. Karaca, 18 parça 6 kişilik porselen, yemek takımı, 1090 lira. Altılı, arkilik kristal sunum tepsisi, dekoratif tepsi, 139 lira. Paşabahçe, bölmeli saklama kabı reçellik ballık, 300 lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim seti, 300 lira. 6 kişilik kahve fincan takımı ahşap tabaklı, 230 lira. Tezgah üstü bulaşık paspas, 65 lira. Yeşil yonca kolye, 265 lira. Yeni timsah, desenli deri omuz çantası, 420 lira. Bal dağıtıcı kavanoz, 75 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 4 parça yuvarlak dekoratif duvar aynası, 229 lira. Çok katmanlı, meyve kutusu çerezlik seti, 150 lira.
Dokuma halı, 100'e 300 santim ölçülerinde, 450 lira fiyatı. Goldmaster çok amaçlı elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 800 lira fiyatı. Lahmacun ve pizza yapma makinesi, 4 yıl garantili, 1200 lira. Bambu çift hazneli çamaşır sepeti, 150 lira fiyatı. Altılı küçük kase takımı, toplam 115 lira. Karaca yumurta haşlama makinesi, 799 lira fiyatı. Derin çelik tencere, 30 santim boyutunda, 495 lira fiyatı. Fantom elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1250 lira fiyatı. Standlı ve yedekli çok amaçlı tuvalet kağıtlığı, 150 lira fiyatı. 2 çekmeceli şifonyer, 590 lira fiyatı. Şafır elektrikli su ısıtıcı, 2 litre kapasiteli, 440 lira fiyatı. Çiçekli fon perde, 70'e 260 santim ölçülerinde, 300 lira fiyatı. Üçlü saklama kabı seti, toplam 230 lira. Koltuk tepsisi, 130 lira fiyatı. Altılı cam kahvaltı seti, toplam 150 lira. 5 parça akrilik banyo seti, toplam 310 lira. Grundig saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 228 lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 139 lira. Emaye 3 parça sahan seti, toplam 690 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça